Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Vice City ile karşınızdayım. Bugünkü bölümümüz on beşinci bölüm. Ve bugünkü bölümde ne yapacağız? Basımhane görevlerini yapacağız. Son mekan olan basımhane görevleri. Önceki videoda arkadaşlar dört tane kolay mekan görevi yaptım. Eğer hiç zorlanmadan mekan görevlerini, yani hikayeyi hemen bitirmek istiyorsanız o dört mekan görevini yapabilirsiniz. Eğer şansınız varsa galeride de hemen bitirebilirsiniz. Çünkü ben galeriyi de bitirdim arkadaşlar. O galeri yolundan dördünü beşini buldum. Bir tanesini bir evin önünde mi ne bulduydum? Bir tane sürekli devrilen bir araba var. İki defa devrildi. Sonra da getirdik. Neyse, şimdi basımhane görevlerine doğru gidelim. Hep şu arabayla gidiyoruz ya. Bir de şöyle bir açalım bakalım neler var. Oo, çitah var. Alalım öyleyse. Gel bakayım buraya. Hadi binelim ve mekanımıza doğru gidelim. Artık bu son mekan. Bu arada arkadaşlar adım adım finale de yaklaşıyoruz. Ve geldik basımhanemize. Orada da görmüş olduğunuz gibi yeşil şey de var. Kaç para hemen bakalım da. Bu arada arkadaşlar bayağı da para kastım. Şehrin etrafındaki aldığınız yerlerin parasını alırsanız zaten para birikiyor. Şurada da çelik yelek var. doksan beş ama gene de o beş can önemli. Belki o beş canla kazanacağız. Hop, topladık. Ve işte son ve mecbur olan, yani yapaca-, yapmak için burayı mecbur almanız lazım. Hikayeyi bitirmek için. Kısa bir açıklayayım buraya. Bizim bu Tommy'nin babasının yaptığı şey işmiş. Neyse şimdi hemen alalım. yetmiş bini verelim. Alalım. Oy güzel. Direkt göreve girmedi. Oyunu bir kaydedelim de. Ve şimdi babamızın yaptığı mesleğe girelim. Tommy'nin babası yani. Selamun aleyküm. Vay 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 vay. Çocukluğunda buralarda takılıyordun la. Tommy. Heh.
Mister Vercetti?
Heh.
Hey, you bought the old print works?
Reis.
Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers.
Dedelerim ne lan?
I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life.
Ulan çevirmen ne yapıyorsun?
You planning on selling the old machinery?
Normalde babasının diyecekti ama dede demişler.
Breaking it down?
I'm thinking we might print something, a newspaper, a magazine.
Oh, crap, Sonny.
Aynen.
Low-grade crap. I've always fancied printing money. It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years.
Ha, sahte para basacağız.
Sure. But we need some good quality plates.
Aynen. Yoksa belli olur.
Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida.
Hmm, Florida.
A syndicate?
Yeah, well, just rumors is all I've heard.
I know a man who's good with rumors.
Hadi gidelim. Reis'le tanıştık. O ba- basımhanede çalışan adam. Bu taksiler sizi istediği yere götürecektir. Yalnızca dokuz dolar. Tamam mı kardeşim? dokuz doların lafı mı olur? Ustam. Götür bakayım beni istediğin yere. Kent Bowl mu dedi orada? Ha gene geldik mekana la. Lan Kent Bowl. Şuradan parayı da alayım da. Ne olmaz. Selamünaleyküm. Oy şarkı güzelmiş ya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan oğlum ne yapıyor?
On that.
<laughs>
All right, girls, you're lost, mate, innit?
All right, me old China.
<laughs>
How's it hanging?
Reis nasılsın?
What do you know about counterfeiting?
Oh, I'm fine, Paul. How about you?
Sana bak yumruk atasım geliyor bak.
Come here.
Aha!
Oh, and all I know about dodgy Reddit.
Arkada da Billie Jean çalıyor ya.
Ah, ah.
İnşallah telif melif yemeyiz ya. Güzel çektin, helal olsun ya.
Come no, no, ah, the boss man would know.
Tam benim istediğim gibi etti. Evet.
Thanks.
Hadi görüşürüz, güle güle.
What's the matter with you, you maniac?
Kadının arkasına falan bakıyor ya.
Give me another drink, lively.
Hep burada mı takılıyor bu dingil? Değişik adam ya. Gel lan buraya.
You think you're something?
Bu arada arkadaşlar, G T A Vice'in Türkçe dublaj videosu bayağı iyi izlendi. İzleyen herkese de teşekkürler. Eğer izlemediyseniz açıklamada ya da kartlarda ya da bitiş ekranlarında, yani videonun sonuna doğru çıkan şeyleri tıklayarak izleyebilirsiniz. Güzel yapmışlar bayağı. İkinci bölümü gelir mi? Büyük ihtimal gelebilir. Neyse şimdi görevimize odaklanalım. Bu görev neydi ya? Vice City yazısına bak. Bu görev neydi ya? Basmane görevini unutmuşum ya. Komple unutmuşum. Hafızadan silinmiş. Ha. Bir tık hatırladım gibi bu gemiye dalıyorduk ya. Ben de bu gemiye ne zaman dalacağız diyordum ya. Bu görevde dalacağız. Selamünaleyküm. Bak gördün mü? Düşündüm bak, iyi düşünmüşüm. Lan oğlum dikkat et lan. Hop tamam gitti. Orada bir hıyar vardı. O hıyar canımı azalttı. Ben de sıkamadım. Beni fark edecekler. Ne yapacaklar? Gizli gizli mi gidecek? Ha. Geliyorlar. Tamam kardeşim sakin olun. Bir tane arkadan aradan aradan sıkıyor da. Alarm da bayağı ötüyor. Lan. Heh, bunları topla topla topla. Silahları toplamak lazım, önemli. Eyvah eyvah eyvah. Yukarıda sıkıyor inek. Gel lan buraya. Oradakine nasıl sıkacağım? Şöyle. Tamamdır, headshot. Ee, klasik G T A Vice City şeyi gibi sonsuza kadar mı spamlanıyor bunlar? Eğer öyleyse ben ananı. E, mantıksız mesela. Niye hep spamlanırsın ki? Sonsuza kadar oluşup duruyorlar böyle mantıksız. Alttan alttan ananı. Çok kötü gittim. Çok kötü gitti. Çok kötü gitti. Bayağı kötü gittim. Ölebilirim. Riske gireyim mi? Kalp vardı orada da. Nereden sıktı da belli değil ki. Oğlum korkuyorum lan. Nasıl oyun lan bu? Aa!
Bağırma lan!
O nasıl bağırıştı? E dayı ben nasıl sıkacağım şimdi bunu? Ha böyle sıkabiliyormuşuz. Yukarıda burada. Oğlum bak korkuyorum bak, bu oyun çok korkunç. Şöyle bir etrafa bakalım. Bismillah girelim. Selamun aleyküm, hayırdır? Biz şeyleri alacaktık değil mi? Kaliteli malzeme. Öldür lan. Konuş lan. Kesin kafasına silah şettik. Doğrulttuk, konuştu. Bilgiyi mat. Ha bilgi çaldı. O da önemli. Bilgi de önemli arkadaşlar. Bilgiyi satarak da zengin olabilirsiniz arkadaşlar. Bak alttan alttan sıkıyorlar, o yüzden koşamıyorum ya. Aa! Durun durun durun. sekiz canım kaldı. Hile kullanmayalım dedim ama. Onun. Kardeşim sakin olun. Alt tarafı bilgi çaldık ya. Bilgi değerliymiş arkadaşlar.
Ay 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 ay. Dikkatli oynasam hileye gerek kalmazdı ama ne, ne edelim arkadaş. Ama yani kardeşim nasıl çıkacağım ben burada? Bir bana açıklasın bunu. Tamam, ben bununla dalacağım arkadaş. Allah. Oğlum bir durun. Oğlum bir durun. Bir yine. Ya öldük ya. Ama yani böyle bir şey olmaması lazım kardeşim. Şimdi arkadaşlar yapacağımız iş zor. Bayağı zor. İki yıldız polis dert değil ama oraya kadar gelmeni çok sevdim beyefendi. Öl. Ha. Burada bayağı iyi iş ettim. Taktiğini öğrenince yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani bizim buradan kurtulacağımız şekil şöyle bak arkadaşlar. Benim düz düşündüm de buradan atlayacağız galiba. Tabii Tommy gibi. Oğlum şimdi şuradan atlarsak ölür müyüz? Şu taksiye koşmam lazım. Allah tamam. Kazamız mübarek. Tamam, sıkıntı. Böyle yapsak olurmuş ya. Ben yeni oyunlar gibi düşünüyorum. Direkt kaç sonsuza kadar adam spamlanıyor kardeş. Spreyciye gitmeye gerek yok. İki yıldızı çok önemsemiyorum. Bir de tutuklanıyormuşuz. <laughs> He, görev kolaymış ya. O kadar zor değilmiş ama ben tabii geldiğim gibi gidecektim. O öyle olmuyor arkadaş. Taktiklerle olacak bu oyun. Vice City böyle. Şimdi bilgiyi götürelim. Bilgi o kadar önemli ki. Arkadaşlar yani bilgi önemli, bilgi. Bir şey diyemedim ya. Geldi. Bilgiyi getirdim. Bakın bu bilgi kaç değerinde? iki bin dolar değerinde bilgi. Baya önemli bilgiymiş ya. Doğru, para basacağımız için. Parayı da büyük ihtimal şöyle atlayalım be. Hop tamamdır. Parayı da büyük ihtimal Sony'nin pa- parası diye yutturacağız herhalde. İkinci göreve girelim. Sinematiklere bakalım biraz. Lance de var lan.
All right, courier's moving the plate from the docks today.
Lan Lance, uzun zamandır görmüyordum seni.
I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way back here. Now, depending how well this goes, we may have five minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year.
Reis. Şimdi ne yapacağız? Sahte para. Ha.
Either way, I want green rolling off the presses five minutes after I get back.
Aynen.
Got it?
Aynen.
Don't you worry, Tommy. We'll be ready.
Tam zamanda olsun.
Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of.
All right, everybody cool?
Evet. Sahtecik malzeme kuryeci tarafından her an kıyıya getirilebilir. E arabam nereye gitti benim? Kardeş arabanı ver. Böyle bir araba alayım da. Şimdi ben nereye gideceğim? He tamam anladım. Unuttum ya. Basımhane görevini komple unutmuşum. Şimdi yerimize doğru gidelim. Sahtecik her an kıyıya getirilebilir. Oğlum bir şeyler olacak burada. Bir şeyler olacak. Ya bu görev hatırlar gibi mi oldum ya? Bakalım ne olacak bu görevde. Şeyi de drive-by ya, da yapabileceğimiz kadar mermimiz de var. O bot yard'a doğru mu gidiyoruz? Bot yard diyemiyorum da ya. Önceki videoda diyemedim. E, bot iskele gibi bir yer. Selamın aleyküm. Oğlum her an... Bunlar kim? Bunlar kim? Aa, ablam, ablam, ablam yapmayın ablam, ablam, ablam. Eyvah, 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 eyvah. Kadınlara bak. Çılgın kadınlar. Şatkanını attığı için. Yok kardeşim be. Yok kardeşim, bu oyun dünyanın en zor oyunu. Şimdi ne yapacağız? yüz kilometreden sıkan bir ablamız var.
Öldü mü? Öldü. Oğlum var ya, ayvayı yedik ya. Kesin bu görevi yapamayacağız. Bak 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 bak. Oğlum onu patlatsak kaybeder miyiz?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Ne yaptım la? Öldürün lan beni. Öldürün. Evet geldik mekanımıza. Mekanımız çok tehlikeli bir mekanda. Yani arkadaşlar bu kadınların çok deli olduğu için ben de kafam karıştı, görevi yapamadım. Bak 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 bak. Ay tamam. Geldim diyor. Bak bak duydum kadının dediğini. Manyak lan bunlar. Ananı. Ananı. Dur. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne biçim kadın? Manyak kadın bunlar. Dur, ben de yapacağım. Lan öl. Gel. Psikopat kadınlar bunlar. Baba şunları tiplere bak. Kaçma. Şu arabayı nasıl alacağım? Bunları vurayım da. Öl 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 öl. Hayırdır? Sizin yüzünüzden kafam takıldı. Geberin. Bunun kadınlara bak. Manyak kadın bunlar. Ne yapacak lan bu kadınlar, ben de anlamadım. Şimdi ne yapacağız? Bunları takip mi edeceğiz? Bunları şey edeceğiz. İptal edeceğiz. Şey edeceğiz. Vuracağız kafalarına. Çünkü mallar burada. Sal lan ablam. Sen ne yapacaksın bu malları? Oğlum basmıyor bu. Heh. En yavaşı arabayı bulmuşum ben de. Kaçma. Ablam kaçma. O da kadın galiba. Oğlum kadın çetesine denk geldik. Çok acayip oyun ya. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Kardeşim. Baga mı girdin? Dur. Seni bir öldürelim. Öldün mü? Geber. Atla. Geliyorlar. Gelirler, kesin gelirler. Bu oyun öyle bir şey. Peşimizde dolanırlar. Aa, bu kadar mıydı görev? Selamünaleyküm. Al şu taşları maç. Ne artık neyse. Matbaa tamamlandı. Bu kadar mıydı ya görev? sekiz bin dolar mı? Allah bereket versin. Oğlum bu kadar değildir. Oğlum bir şeyler olacak. beş bin dolar. İyi para. Basımhane görevlerini tamamladık. Ya o kadınlar neydi arkadaşlar ya? Neyse. Baya zor görevler vardı ya. İki tane görev zordu. Ha bak bu bıraktığım araba burada duruyor. Hocam bir tane daha görev var diye biliyorum ben. Ben üç görev zannediyordum. Bir şey mi olacak acaba? Bir bakalım bir. Evimize doğru gidelim de gene ne olur ne olmaz. Çelik yelek alma, alalım. Telefon. Bak bu önemli olabilir. Alo. Ne oluyor lan?
Hey, oh, Tommy, Tommy, we got a situation over at Printworks. You better go and check it out. I don't know, some kind of mess or other. Things are messed up. I gotta go.
Aha ortalık karıştı. Ortalık karıştı arkadaşlar. Hemen çelik yeleği yenileyim. Ortalık karıştı vallahi. Vallahi ortalık karıştı. Aha bir tane daha telefon. Alo.
Tommy, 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 I had Sonny on the phone, okay?
Sony mi aradı?
Are you with me? I don't know about you, but there's something about a man threatening to murder my family which really scares the crap out of me.
Ne oluyor lan?
What are you gonna do?
Ken, take it easy.
Bence de sakin ol.
I am calm. Calm as a man can be when he's fearing for his life.
Sony'ye bakarız şeyine, icabına.
Stay off the idiot fuel and look after yourself. No one's gonna take us out.
Aynen.
I'll see you later.
I am calm. Don't I sound calm? Must be impending death that's doing this to my voice.
Oy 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 oy. Bunları, bunları göstermişimdir arkadaşlar. Ortalık karışıyor. Ortalık elli altı. Çarşı karıştı. Şu Infernus'u mu alalım? Hemen şeye doğru gidelim. Artık Sony karşımıza çıkacak gibi geldi. Sony Moni aramış avukatımızı. Bakalım neler olacak. Bir şeye bir gidelim. Ortalık karıştı. Basımhanede yani. Ben de iki görev değildir diyor. İki görev tamamladıktan sonra bir sıkıntılar oluyor. Hemen o şeye doğru gidelim. Hayırdır? Hayırdır ustam? Ne oluyor burada? Vergilendirme mi?
Okay, what's the emergency?
Anam reis ne oldu?
Oh.
Ne yaptılar sana abim?
Oh, Tommy. Some mob thugs said they'd come to take their cut.
Kesin Sony'dir. Sony'nin adamlarıdır.
Said it was a Mister Forello's Oh, I feel like crap.
Ba Forelli bak gördün
Forelli? Sonny Forelli?
mü?
Yeah, that's the guy, I think.
Şerefsiz ya.
They were very insistent.
Worry, Pop.
Sony.
I'm not angry with you.
Ulan Sony.
Get him to the hospital.
Reisi hastaneye götürün.
Tommy, rip that guy a new asshole for me.
Senin için.
I'm gonna rip him too!
Aynen. Hem senin için hem kendim için. Şu tiplere bak. Gebereceksiniz. Mafya sizi vergilendiriyor. Onları bul. Oy, oy, oy. Bizim yerlerimize doğru gidiyor. Üçkağıtçılar. Bizim şeye doğru gidiyor. Bizim mekanlara dalıyorlar. Ulan çekilin lan. Kübalılar ortalık elli altı oldu zaten. Benim paralar gidiyor şu an. Benim şey ettiğim işletmelerim, ne, mekanlarımın paralarını çalıyorlar şu an. Bot artı çaldılar şerefsizler. Şimdi o son mekanınız, son görüşünüz olacak. Gelin buraya. Nerede lan bunlar? Hayırdır? Siz benim mekanımı haraca mı bağladınız?
The hardwood.
Ananı. Kaç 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 kaç. Ya hadi kalksana Tommy. Gelin.
You tell Sonny, stay away.
Hayırdır lan? Hayırdır, orada değilim.
The city is mine now, not his.
Hala var la, şu paraları alalım. Hayırdır, benim hakkımı kimse alamaz oğlum. Ulan Sony, senin de icabına bakacağım. Özellikle Sony, seni var ya yok edeceğim oğlum. Sen kimsin la? Bunlar da shotgunları hazırlamışlar. Sıkıyorlar. Bu bizim Tommy de shotgun'ı yiyince yere yatıyor. Yok edeceğiz Sony'yi. Kaçma! Hayırdır? Bak gene aynı adamlar gibi. Gel buraya. Şunları bir, biri öldü. Daha haraca bağlamadılar. Benim şeye doğru gidiyorlar herhalde. Galeriye doğru. Hayırdır, arabalarımı alacaksın?
Not the wheels.
Siz kim, araç kim oğlum? Daha motoru daha kaçmasını bilmiyorsun. Gel buraya, gel gel. Daha motorun kullanmasını bilmiyorsun. Gel. Gel bak seni bir... Ha, aha, hırsızları hallettim. Arabadan çıkmazsak tabi, arabada patlamazsa tamam. Bir yıldız polis oldu. Da hemen git gider inşallah. Ulan Sony, seni yok edeceğim Sony. Gel buraya. Hayırdır? Siz kim? Aracı bağlamak kim? Sony'nin adamları. Hocam benim aldığım mekan kadar araba gelecekse ben yani. Geberin lan. Tamamdır. Hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır bak dikiyorum bak bak bak. Hayırdır? Hayırdır lan? Kim bana yan baktı? Kim araç kesiyormuş? Ha, Kübalıları da arada kaynadılar. Delirttiler arkadaşlar ya. Şu dondurmacıda bir oyunumu kaydedeyim. Evet arkadaşlar, ortalık karıştı. Sony'nin adamları üç kağıt yaptılar bize. Şerefsizlik yaptı bizi Sony. Finale yaklaştık. Öyle bir eve gelelim.
Tommy, it's Lance. We got big problems.
Ne oluyor lan?
Come down here right away.
Ve işte arkadaşlar final ve finale doğru gidiyoruz. Ve bugünkülük videoda sona er-, ersin arkadaşlar. Bir dahaki bölümde ve son bölüm olacak, finali yapacağız. Ve artık final görevi de içeride olacak büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar, bu videoda on like gelirse Vice City'nin final bölümünü çekeceğim. Zor görevler var, iki görev, hatta üç görev zorudu. Sony'nin adamları bizim mekanların paralarını çalmaya çalıştı. Tabi öldürdük. Bir bakalım, büyük ihtimal Sony ile buluşacağız. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Finalde görüşmek üzere.